İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki İztarım Anonim Şirketi'nin yenileyerek ileri işleme tesisini dahil ettiği Ödemiş Et Entegre Tesisinde hazırlanan işlenmiş ve karkas et ürünleri İzmir'deki Halkın Kasabı reyonlarında satışa sunuluyor. İki vardiyada 10 ton et işleme kapasitesine ulaştıklarını söyleyen İztarım AŞ Genel Müdürü Murat Onkardeşler şu açıklamalarda bulundu.
İleri işlem tesisiyle birlikte burada günde biz yaklaşık 2 vardiyada 10 ton et işleme kapasitesine ulaştık. Burada parçalama tesisi, sucuk yapımı, kavurma, döner, pastırma, köfte, sosis, birçok ileri işlem et ürününü burada yapabiliyor hale geldik.
Halkın kasabıyla 5 ayda 55 milyon liralık et satışı yapan İzmir Büyükşehir Belediyesi, yurttaşların aldığı her bir kilo etin 400 gramını karşılayarak toplamda yurttaşların cebine 9 milyon liralık katkı sağladığı bilgisini veren Onkardeşler, enflasyonda yurttaşlara destek olmak istediklerini belirtti.
Kiraz, Tire, Ödemiş, Bayındır'ın üreticilerinden aldığımız hayvanları günlük olarak burada parçalıyoruz. Sadece yerel üreticilerden yapıyoruz ve hem Tarım Bakanlığı'nın veteriner hekimliği tesisimizde mevcut, hem de kendi veteriner hekimlerimiz tesisimizde mevcut. Hayvanların tüm seceresiyle birlikte alıp onay verdikten sonra buradan kesim işlemini yapıyoruz.
Piyasadan %30-40 daha ucuza et sattıklarını kaydeden Onkardeşler, kasaplarla rekabet halinde olmadıklarını, fiyat politikalarını ve halkın kasabı sayısında artışı sürdüreceklerini söyledi.
Özellikle Mayıs'ın ilk haftası itibariyle Torbalı Ayrancılar'da ve Buca Kasaplar'da yeni Halkın Bakkallarını açacağız. Aynı zamanda şunu da söylemiş olalım. Halkın Bakkalı otobüsü de geliyor. Orada İzmir'in arka mahallelerinde araçlarımızı gezdirerek orada et satışlarımızı, kooperatif ürünlerimizi, ucuz uygun kooperatif ürünlerini vatandaşlarımıza buluşturacağız.